Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, geldik ikinci haftamızın mega paket ödülüne. Hemen ben 2x ödülü ala tıklayayım, videoyu durdurayım. Evet, geldik mega paketi açmaya. Arkadaşlar Galaksarımıza ortalama 40 kart falan kaldı. İnşallah bu video içerisinde Galaksarımızı tamamlayacağız. Hadi bakalım. Bakalım neler çıktı. Ya şu büyük şefe 3 yıldızlı güzel bir özel güç, yetenek bekliyorum. Ama gelmiyor ya. O kızgın palyaçomuza daha çok var. 240 kart gerekiyor. Evet, Galaksarımız bizim için en önemli olan. Kaldı kaç kart? 9, 19 kartımız kaldı gençler. Bakalım hayırlısı. Evet, ikinci mega paketimiz. Bakalım videodayız değil mi? <laughs> Sıkıntı olmasın sonra. Evet. 29, 26, 14 Mystic Panda. Ah be, Galaksar'dan az kart aldık gençler. Neyse, sağlık olsun. Bu videoda olmasa da başka videolarda tamamlayacağız gibi duruyor. Hızlı hızlı geçelim. Ya şu çöplerden çok verdi ya. Astro Robot, Ayrı Kuşu, İskeletor falan. Onlardan vermek yerine başka şeylerden verseydi daha iyi olacaktı. Neyse. Ve sürprizim daha bitmedi. Bir tane daha efsane bir paket vardı. Bunlar nereden gelmiş ya? Etkinlik ödülü mü? Hangi etkinliğin ödülü bu ya? Allah Allah. 50 para, 60 elmas. Abi sakın gol kralı et... Aman ne gol kralı ya. Altın yağmur etkinliği inşallah bitmemiştir. Ben daha tamamlamadım çünkü onu. Aa, bu domuz tamamlandı. 60 elmas ve efsane bir paket. Büyük ihtimalle burada da tamamlayamayacağız ama çok az kalacak galaksarımız. Açalım hemen. Oo, çok çok güzel. Marketimiz fullenmeye doğru gidiyor. Evet, galaksarımıza 3 kart kaldı. Vahşi kutup şapkamızı tamamladık. Bakalım sonra hangi şapkadan açacak göreceğiz.
Şu etkinliğe bir bakayım, inşallah bitmemiştir. Altın yağmuru 28 dakika mı? Olamaz ya. Abi 27 dakikada ben bunu tamamlayamam. Hiç oyuna da giremedim arkadaşlar. Ah, neyse videoyu biraz kısa tutup ben bunu en azından şu 110 maçı falan alayım da. Abi çok kötü oldu bu ya. Neyse turnuva var. Turnuvadan en azından bir şeyler yaparım. Evet, maçın oyuncusu varmış. Maçın oyuncusunu bir oynayalım sizle. Ya arkadaşlar bu maçın oyuncusu taktiğini zaten söylemiştim. Olmuyormuş. Ya belki de eskiden oluyordu. Hani eskiden oluyordu zaten. Hani 15. 15. 20. adıma çok rahat getiriyordu beni. Ama sonradan artık buldular mı bu bug'ı, ne oldu hiç bilmiyorum. Keşke hani bilseydim, o zamanlar bayağı oynardım bu maçın oyuncusunu o taktikle de. Şu anda iyi gidiyoruz yalnız ha. Hiç kırmızı kart görmedik. Üçüncü lan. Oo çok iyi. 10. adımdaki alameti almıştım zaten. O yüzden onun yerine başka bir şey verecek. İyi. Karakter paketi verseydi daha iyi olurdu ama sağlık olsun. Yalnız gençler iyi gidiyoruz. 12. adım ve hiç kırmızı kart görmedik. Allah'tan bu olay videoda oldu. Normalde hemen kırmızı kartı görüyordum ama şimdi de şom ağzımızı açtık, inşallah görmeyiz. Oo iyi iyi. Hadi lan. 5 tane. Evet, burada alamet alsak güzel olacak. 2, gönlüm 2'den yana ama hadi 2'yi açalım ya. Yes be. 15 alamet kartını aldık gençler. Hayır be. Neyse sağlık olsun. 15 tane alamet kartımızı aldık. Bir dakika videoyu durdurayım ben. Evet. 20. adıma kadar gideceğim. Eğer kırmızı kart görürsem bir kere daha devam edeceğim ya. Zaten ben bu... Abi olmaz ya ama bak batıracağım bizi. Kazı kazan buraya kadar iyi getirdin. Şu iki adımda kırmızı kart görmeyeyim yeter ya. Haydi bismillah. Güzel güzel. Abi inşallah burada da görmem. Çünkü hani 120 elması kesin vermem lazım. Güzel ödüller var. Hani 15x alamet var en başta zaten. Hani mutlaka almamız lazım. Haydi bismillah. Yes be. Tamam, 20. adımı da açıyorum beyler. Daha da gitmiyorum. Abi gönlüm de bu sefer 4'ten yana geçti. 4'ü açıyorum gençler. Tüh. 30 tane alamet kartını kaçırdık. Neyse bu kadar olsun. Alalım hediyelerimizi.
Yine güzel hediyeler aldık ya. Hani 60 elmas kaybımız oldu ama güzel hediyeler aldık. Hemen açalım. Nadir paketten efsanevi karakter çıkıyor muymuş ya? Nadir pakette mi o açtığımız? Allah Allah. Hiç şahit olmamıştım bu olaya. Güzel, 4 elmas aldık. Oo. 5 elmasla buradan aldık. Arkadaşlar yine oyun müziğinin sesini kısmayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Hemen kısıyorum. Evet. Başka alınabilecek sıradan paketimiz hazırlanmış. Onu alalım. Bu videoda bayağı bir kart açılımı, güzel şeyler gösterdim yani bu videoda. O yüzden mutluyum. İyi oldu. Maçın oyuncusunda da taktiğimiz, aman taktiğimiz demişim. Şansımız bayağı güldü yüzümüze ya. Büyük şefimizi alalım. Sizinle bir maç atalım arkadaşlar. Ya şu altın yağmurunu tamamlayamadım. Cidden içim çok yandı ya. Of. Hani geldim bir de T 100. adıma kadar gelmişim. Zaten ben bunu biraz da elmas, aman altın için yapmıştım. 150 bin, 200, 120 bin altın. Neyse sağlık olsun. Onları kaçırdık ama. Bakayım bir videodan sonra büyük ihtimalle 15 dakikam falan kalacak. 15 dakikada ben bir deneyeceğim. Nereye kadar gelebilirsem artık. Bakalım ya. Sağlık olsun. Bu seferlik böyle oldu. Evet. Ne oldu lan? Arkadaş herhalde bizden çıktı ya. Altın Yağmuru etkinliğinin şeyini biliyorsunuz zaten, taktiğini. Eski videolarımda yayınlamıştım. Büyük ihtimalle bizim videoları izleyen bir arkadaş olabilir bu da. Direkt çıkıyor ya maçtan. Çıkıyoruz ya. Vallahi dün de bayağı denk gelmiştim ya. Hani maçtan tam ben çıkacağım, bir bakıyorum karşımdaki adam çıkıyor falan. Adama 2 saniye daha beklese kazanmış olacak. Allah Allah. Ne oluyor lan? Bir oyun gösteremedik. İnşallah bu da çıkmaz. İyi, büyük şefe büyük şef. Tamam, bu çıkıcı değil.
Şu büyük şefimize hani cidden şöyle şut gelse, artı 9 şut gelse, artı 9 boyutumuz vardı, artı 9 zıplama gelse çok güzel olacak ya. Hani diğer yıkım lordudur işte, gök muhafız falan, onları tamamlayasıya kadar bunu kullanırız ve çok güzel olur. Büyük şef de hani iyi karakterlerden birisi çünkü. Öyle yani. Zaten baksanıza artı 9 boyutu aldım. Bakın adamla yan yana durunca nasıl büyük gözüküyoruz. Büyük ihtimalle bu arkadaş almamış artı 9 boyutu. Gerçi bu kafalık da takmamış ya. Büyük ihtimalle kafalığı takmayı unuttu. Diğer karakterlerden, hani diğer karakterler kafasız ya. Hani kafalıksız ya. O yüzden değiştirince kafalık gidiyor. Buna da öyle bir şey olmuştur büyük ihtimalle. Neyse bol şans atalım, çıkacak mı bakalım. 12 çok oldu ya. Adam akıllı bir maç gösteremedim. Şöyle kıyasaya geçen bir maç göstermek istiyorum sizlere. En azından top oyalayalım da gol olup zamanımız gitmesin. Evet. Ben buraları kessem mi? Yok ya, gerçi şimdi. Kes biç çok uğraştırıyor arkadaşlar. <laughs> Durdursaydım aslında daha iyi olacaktı. Neyse. Bir 15-20 saniyenizi aldım, kusura bakmayın. Hadi bakalım, inşallah güzel bir maç göstereceğim size. Şöyle benim dengimde biri gelmezse direkt çıkacağım zaten ya. Hadi bakalım, bu bizim dengimizde mi? Bilmiyorum ama bir tık altımızda gibi ya. Neyse çıkayım ben bu maçtan. Sihirdar yerine şöyle bizim dengimizin üstünde olması lazım hatta. Şöyle iyi bir maç göstereyim. Yok, gelmedi. Enerji basalım bakalım.
Tamam, geldi arkadaşlar. Etkinlik karakterini almış. Gök muhafızı ve arkadaşımız. Kupası da var. Şampiyon kupası hem de. Ne oldu lan, nasıl bir donma oluştu orada? Arkadaşlar bakın, hani taktik videolarımı izlemediyseniz cidden hani şiddetle tavsiye ederim izlemenizi. Hani faydalarını görürsünüz ya cidden. Hani bakın zaten adama direkt 2-0 önde başladık. Bu güzel bir şey. Ya elimden geldiğince ben yine hani taktik videosu sunmaya devam edeceğim size. Hani oyunda güncellemeler aktif olarak oluyor zaten. Öyle yani. Veya hani yeni bir şey bulunca falan, yeni bir taktiktir, işte bilgidir falan sunacağım böyle bu tarz şeyleri size. Bu bol şans taktiğimiz var bir de, onu da biliyorsunuzdur izleyenler olarak. Çok kolay goller yedim ya. Bu da pek dengemizde olmadı gibi ama neyse bakalım ya. Evet, arkadaşımız çıktı oyundan. Ne oldu lan, oyun mu dondu? Bir dakika arkadaşlar. Ha, tamam. Play Store'a girdi ya. Evet. Bakalım gösterebileceğim ne var. Günlük görevlere bakalım be. Toplayalım bunları. Nadir paket aç. Nadir karakter yükselt. Nadir karakterden hangisini yükselteceğiz ki ya? En azı 60.000 altın istiyor. Ona da değmez yani. Ödül ne geldi? 20x aero kuşu geldi. Bu elmas harcamasından geldi büyük ihtimalle. Bakalım bir şeyler daha göstermek istiyorum size ama menajerimizi bir yenileyelim bakalım. Karakter paketimizi alalım. Evet. O Galaksarımıza bir kart kaldı gençler. İnşallah hani videoda gösteririm çıktığını. Maçın oyuncusunda şansımız döndü. Gelin size bir maçın oyuncusu daha atalım ya. İnşallah. Hani 10. adıma kadar getirirse 10. adımdan sonra hani devam ederim. Hani diğer türlü zarara gireriz biraz.
10. adıma kadar kırmızı kart yemeden gelirsek çok güzel olacak. Haydi biz. Abi ya. Kötü oldu. 30 elması verip 5. adımdaki ödülü alsam daha mı iyi olur ya? Öyle yapayım. Zarara girmiş olmayalım. 5. adımda inşallah kostüm paketi çıkar. Kostüm paketi bir nevi. Heh, tamamdır. Yani 30 elmasa kostüm paketi aldık gibi bir şey oldu bu. Olsun yine hani maçın oyuncusundan öyle bir zarar etmedik. Kârdayız hatta. İyi oldu yani bugün maçın oyuncusu oynamak bizim için. Evet arkadaşlar, bu kadar. Ben şimdi videoyu kapatayım artık. Şunun kaç dakikası kaldı? Oo, 14 dakikası kalmış. 14 dakikada büyük ihtimalle şuraya anca gelirim. 138'i bulmaz ya. Çok zor. En azından şu 90.000 altını alayım arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Arkadaşlar ben videoyu kapatmıştım fakat bu Galaksar'ın cidden hani videoda çıkmasını istiyordum. Bu günlük reklam izleme görevlerinden de çıkabileceğini düşündüm. Tam açıyordum. Lan dedim büyük ihtimalle Galaksar çıkacak. Hani bir kartımız kaldı zaten. Hani videoda çıksın diye videoyu tekrar açtım. Kusura bakmayın, hani kapanış yerini yaptık ama tekrardan böyle bir şey çekeceğim. Tekrardan özür diliyorum sizden. Hemen açıyorum. Videoyu durduralım. Bakalım ya ücretsiz paketten çıkacak ya da karakter paketinden çıkacak.
I'm only a little level 5, but that's
Evet. Ücretsiz paketimize bir bakalım öncelikle. Yok. Buradan çıkmadı arkadaşlar. Hemen bir de karakter paketimize bakayım. Evet gençler, açalım. %90 ihtimalle bu karakter paketinden Galaksar'ımıza kalan son bir kart çıkacak arkadaşlar. Haydi bakalım. Sonunda Galaksar'ımızı da tamamladık diyeceğiz. Evet arkadaşlar, Galaksar'ımız tamamlandı. Geriye birkaç tane efsanevi karakterimiz kaldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuranın güzelliğine bakın. Galaksar da tamamlandı. Bir zamanlar oyunun en iyi karakteriydi bu da. Sonradan hani Yıkım Lord'u falan filan geldi. Yani çok eskilerin en iyi karakteriydi. Bilen vardır illaki. Öyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Galaksar'ımız tamamlandı. Geriye arkadaşlar Yıkım Lord'u, alamet. Alametimizden zaten bugün 15 kart aldık.
Bu kariyere özel. Kariyerden alacağız. Gök muhafızda özel. Bazen bu paralı kazı kazanlardan çıkıyor. Bir de maçın oyuncusundan çıkıyor. Bazenleri nadir de olsa. Öyle arkadaşlar. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.